Çekiyorum Kazım abi. Bismillah. yirmi yedi Kasım Kazım abim sağlara döndü. İsmail abimle birlikte.
Aynen.
Hadi bakalım Kazım abi göster kendini. Allah gitti.
Aa, anam levrek lan.
Aa, levrek gidiyor. Levrek gidiyor bak, levrek gidiyor.
Levrek lan.
Gitti arkadaşlar bakın. Evet yirmi yedi Kasım. Biraz önce Kazım abi bir levreyi kaçırdı. Hemen akabinde İsmail abim güzel bir kafa attırıyor. İsmail abi sen Kazım abinin yaptığını yapma.
Sağlam sağlam.
Vallahi güzel basıyor. Güzel basıyor. Yürü be İsmail abim be. James Bond şapkasını takmış. İsmail abi istersen bana doğru çevir, ben de yardımcı olayım şöyle. Hmm, sar bakalım. Ah, Kazım abi de seyretsin öyle. Kaçırırsın ha, seni kaçırdığını yakaladı Kazım abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Geliyor sabahın güzellikleri. Haydi bakalım. Ah maşallah. Haydi maşallah. Haydi, haydi İsmail abim çek gari. Aynayı verdi. Aynayı verdi. Dur dur sal sen. Sal sal sal, çupra geldi. Sal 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 sal. İsmail abim maşallah çuprayı buldum vallahi sabahın köründe. İsmail abi şu kovanın içine hemen. Çuprayı şöyle hop. Maşallah. Evet yirmi yedi Kasım. Uzun uzun yıllar yıllardır gelmeyen Murat kardeşim. En son Bizans döneminde gelmişti. Ya dizine bak nasıl geliyor. Evet, evet balık önünde sardı. Evet Murat Karagöz'e o ne lan? O ne lan?
Ölmemiş bu.
İçeri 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 içeri.
Ölmemiş bu. Ölmemiş.
Ölmemiş. Abo.
Ölmemiş bu.
Çupralar alt yemiş, Karagöz'e bakın.
Böyle bir karagöz olur mu?
O, o ne lan? O ne birader? Allah buna balık denmez, karagöz hiç denmez. Direkt canavar.
Böyle bir karagöz.
Bunun harbiden şuna bak. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey yok mu? Maşallah, bereketli olsun. Evet Kazım abi yirmi yedi Kasım. Bir kaçırdım biraz önce levrekten sonra böyle bir istavrit. Yok Kazım abi. Maşallah maşallah. Evet. yirmi yedi Kasım şimdi de bir levrek aldık. Bunu elini indir bırak. Üstten tut, üstten, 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 balığın üstünden. Balığın üstünden.
Mustafa abi levrek yakaladı.
Ha. Ha, bırak bakalım bir görelim. Şöyle. Şöyle de üstünden, ha, sol elinden tut. Sağ elini bırak, sağ elini bırak, teknenin üstüne düşer. Abi bırak tamam, bırak tamam, bırak, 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 şöyle indirelim. Ha, levreyi iyicene gösterelim. Tamamdır. Hadi bakalım. Evet, yirmi yedi Kasım.
Murat! Mustafa abi katlıyor amca.
Mustafa abim zorlanıyor. Mustafa abi zorlanıyor mu? Kuy ku kuyudan su çeker gibi çekiyorum ben.
Düştüm aşağı düştüm. Vallahi.
Mustafa abi fırdöndüğü vurdurma. Su, suyun üstüne geldi mi dur. Yavaş. Parladı mı dur. Yavaşla. Baktın aynayı verdi, yavaşla. Suyun üstüne geldi mi hemen şöyle tak kaldıracağız. Geldi. Geldi levrek bak işte dedim ya. Yürü be.
Levrek çalışıyor.
Yürü be. Yürü be Mustafa abi. İndir levrekçi oldu başıma ya. Levrekçi oldu be.
Fazla gevrek tutuyor zaman.
Evet, evet yirmi yedi Kasım. Buradan Mustafa abi çekiyor. Düşürmezse inşallah. Kazım abiden düşürmezse inşallah, o da burada. Aç çek, aç çek. Kazım abim levreyi aldı.
Oy maşallah.
Hadi içeri, al içeri artık.
Al içeri, al içeri.
Çok, çok formundan kaybetmiş Kazım abi, çok.
Ya. Aynen vallahi tembelleşmiş bayağı.
Vallahi formundan. Kazım abi kaldır levreyi şöyle. Dur şöyle bir ekran alayım. Ee, be Kazım abi. Evet Murat, geldim döndüm sana. Anası istavrite bak, istavrite bak. Kaç bakayım kameranın önünde. Şöyle koy bakalım istavriti. Ey maşallah istavritçiler. Evet yirmi yedi Kasım. Mustafa abim bir levrek de aldı. Levrekler, levrekler. Ey yavrum ey. Maşallah ben bereketli olsun. Murat geliyor mu? Hadi bir sefer yanlış alarm verme. yirmi yedi Kasım. Kardeşim Murat sahnelerde. Sezgin'in kulakları çınlasın. Sezgin, Sezgin çok ara verdiniz. Ne bile ederim?
İyi basıyor.
Evet. Bu sefer yandan değil bu.
Gene yandan.
Bu soba borusu.
Gene ya- yanlış alarm.
Soba borusu. Alarm değil, onlar güzeldir. Bunları beğenmeyen ne diyeyim artık.
Aynen abi.
Hadi. yirmi yedi Kasım. Evet yirmi yedi Kasım. Bakın abiler şu Mustafa abiye bir sıfata bakın. Çok tehlikeli güzel avlar yapıyor. Her çeşit tutuyor. Sandalye abi ortasına şöyle çek biraz. Evet. Bakın arkadaşlar kovasını gösteriyorum. Levreği var. Kara gözü var. Bir de istavritle süsledi. Sonra şöyle göster bakalım istavriti. Göründü mü? Göründü. Evet.
Para göründü.
Kara göründü. Bereketli olsun abi. Evet değerli arkadaşlar. Bugün şov yapıyoruz. Şov. yirmi yedi Kasım dedik. Günlerden çarşamba mı İsmail abi? Evet. Çarşamba iki bin yirmi otuz. iki bin yirmi otuz mu neydi? Öyle bir şeylerdi işte. Bakın arkadaşlar çupraya bakın, levrekten sonra levrekten sonra çuprayı da aldı Kazım abim. Şöyle tut üst yukarıdan Kazım abi. Kazım abi paslanmışsın sen Kazım abi. Maşallah bereketli olsun. Levreği var, istavriti var, kopezi var. Bir tane de çuprayla yakıştırdı bu işi.
Evet, maşallah dedik, bereketli dedik. yirmi yedi Kasım şov dedik. Kazım abi dedik, karagöz dedik. Kara gözüm iki gözüm dedi Kazım abi. Ey, her şeyi var, bir de kara gözü ilave etti.
Evet vallahi.
Bakın arkadaşlar şöyle sabahtan gösteriyorum Kazım abi. Bakın arkadaşlar birer tane numunelikten çupra, istavrit, onu da göstereyim şöyle. Ondan sonra levrek, gopez. Şimdi at bakalım Kazım abi. Karagöz. Maşallah hepsinden birer tane. Muratçım yine bir tabak tepsi yakaladı. Bu adam tabak yakalamıyor arkadaşlar. Tepsi yakalıyor genelde. Helal sana birader. Evet arkadaşlar yirmi yedi Kasım dedik. Levreye öğlen de devam ediyoruz. Bro hadi bakalım bereketli olsun. Bu arada Murat şeyler nerede?
Benim büyükler mi?
Balıkları nereye koydunuz? Maşallah arkadaşlar. Şu, şu kara gözlere bakın. Şu kopezi bir göstersene. Levrekler alt yemiş maşallah maşallah. Şurayı da gösterelim. Levrekler burada. Şuna da şöyle. Ha şöyle. Levrekler, istavrit, karagöz.
Karagöz dolu valla.
Karagözleri de kovaya sığmıyor. Maşallah.